Arkadaşlar bir arkadaşımızdan bir konuda yardım talebi geldi. Bir, bir taşın deliğinde arı gördüğünü, bir koloni gördüğünü söylüyor. Ama tam olarak emin değil, arı mıdır yoksa yabanı arı mıdır anlayamadığını söyledi. Ben şimdi olay mahalline geldim. Bir inceleme yapayım arkadaşlar. Bu bizim bildiğimiz bal yapan arı mıdır yoksa başka bir şey midir? Evet, burada bir tahribat oluşmuş. Sanıyorum bir ayı saldırısı olmuş bu e, arıya yönelik. Evet, burada ciddi bir tahribat var. Şimdi yaklaşıyorum arkadaşlar. Evet, bu e, bir arı değil. Yani oğul kaçmamış arkadaşlar buraya. Bu yaban e, arısı. Evet, gördüğünüz gibi yaban arısı arkadaşlar. Dolayısıyla da e, arkadaşımızın heyecanı, benim de heyecanım boşa çıkmış oldu.